Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugünkü videomda dolmalık domates kurutacağım ve nasıl yaptığımı sizlere anlatacağım. Gelin hep birlikte yapılışına geçelim. Domateslerin üstlerini kesmekle başlıyorum bu şekilde. Az yapıyorum. Biliyorsunuz domates her mevsim bulunuyor artık. Eskisi gibi değil. Ve bir oyacak yardımıyla aynı patlıcan biber oyar gibi içini oyuyorum. Evet, şu şekilde zaten çok kolay oyuluyor. Evet, domateslerimizi tuzluyoruz ve ters çeviriyoruz. Sulanması geçtikten sonra ipe takıp güneşe asacağız. İri tuz kullanıyorum, kaya tuzu. Evet, bu şekilde iğne iplik hazırladım ve artık suyu süzülen domateslerimi bu şekilde saplayacağım. Bol güneş ve rüzgar olan bir ortama sereceğim. Domateslerin arasında şöyle boşluk olacak şekilde serilmeli, yoksa bozulur domatesler.
Evet arkadaşlarım, kuruttuğum dolmalık domates artık kış olarak tüketilmeye hazır. Bu şekilde ben yapıyorum. Evet, siz de dolmalık domates kurutuyor musunuz? Bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Geldik videonun sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.